Merhaba arkadaşlar, kariyerin 17. bölümüne hoş geldiniz. Bugün rakibimiz Galatasaray. Rams Park'ta oynayacağız. Maça giriyorum. Ligin ilk derbisi. Gerçekte de oynandı maç.
Stadyuma hoş geldiniz.
Galatasaray 2-1 kazandı.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Galatasaray.
Evet, şu anda Rafa. Beşiktaş başladı oyuna. Sessegnon. Quenda. Çok kritik bir maç. Üst sırada olan Beşiktaş ve Galatasaray için. Fenerbahçe liderdi en son. Gedson Fernandes. Rafa Silva. Berkan kaptı topu. Ziyech. Osimhen. Osimhen. Hakim Ziyech. Osimhen. Galatasaray erken bir golle Beşiktaş karşısında öne geçiyor. Osimhen attı golü. Evet, tabii ki bizim için kötü oldu bu. Ama çevrilmeyecek bir skor değil.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Rafa Silva. Quenda. Quenda. Joao Mario. Rashica. Rashica Immobile'yi gördü ama Galatasaray defans oyuncuları bırakmadı topu. Yunus Akgün. Galatasaray kendi evinde beklendiği gibi baskılı başladı. Gedson yanlış bir hamle oldu orada. Taç. Berkan. Torreira. Jacobs. Osimhen. Yunus Akgün topu sürüyor. Paulista geçit vermedi. Svensson. Rashica. Rafa Silva. Joao Mario'yu gördü. Joao Mario topu sürüyor. Quenda'ya attı pasını. Beşiktaş tehlikeli bir atak yapmaya çalışıyor. Quenda. Quenda tek başına ilerliyor. Quenda şutu attı. Muslera'dan top kornere çıkıyor. Maçın ilk kornerini Beşiktaş kullanıyor. Gedson Fernandes açtı ortayı. Emirhan kötü bir kafa vuruşu. Rüzgar 11 kilometre ile esiyor. Yağmurlu bir hava. Rams Park'ta Muslera başlattı oyunu. Jacobs. Davinson Sanchez.
Değerli seyirciler, karşılaşma sırasında oyunun gidişatını olumsuz etkileyebilecek düdük gibi herhangi bir unsurun bulunmasının sakıncalı olduğunu hatırlatıyor.
Berkan Kutlu. Berkan Kutlu'dan biraz arkadaşının önüne hızlı bir top. Beşiktaş taç atışını kullandı. Rashica. Rashica
İyi seyirler dileriz.
bir orta denemesi başarılı değil. Rafa Silva geriye oynadı. Emirhan bekletmeden oynadı Gedson'a. Immobile. Immobile, Davinson orada başarılı bir müdahale yaptı.
Tabii ki de böyle maçlarda puan kaybı olabilir ama böyle bir şey istemiyoruz. Osimhen. Sessegnon ayak koydu. Osimhen'den out'a çıkıyor top. Emirhan. Paulista. Joao Mario kendi etrafında döndü. Yere de düştü. Bir tekme geldi. Sakatlandı yani adam. Hakem de görmüyor bunu. Evet, pas hatası geldi. Joao Mario'yu çıkartacağım şimdi. Yani hakem nasıl görmedi onu? Ziye. Barış Alper Galatasaray 2-0'ı yakalıyor.
Galatasaray'ın golü 23 numara Barış.
Rafa Silva. Rashica. Emirhan. Rafa. Ziye. Galatasaray hızlı oynuyor. Osimhen. Osimhen pasını verdi Ziyech. Bauman'da kaldı top. Baskıyı kırmamız lazım. Rafa Silva. Joao Mario sakatsın, çıkaracağım biliyorum. Rafa Silva. Top sürüyor. Rashica'yı da gördü ama Rashica yetişemedi topa. Muslera. Evet, Galatasaray oradan iyi çıktı. Osimhen. Svensson aldı ayağından topu. Rashica. Beşiktaş kanattan oyun kurmaya çalışıyor. Rashica verdi pasını Immobile'ye. Dönen top Quenda ve gol. Beşiktaş derbide skoru 2-1'e getiriyor. Fark 1'e düştü. Quenda fırsatçılığını konuşturdu orada. Dönen top sonrası vuruşla skoru 2-1'e getirdi. Fark 1'e düştü.
Beşiktaş'ın golü
Evet, gerçekten gollü bir maç oluyor. İlk yarı 2-1. Yunus Akgün, Hakim Ziyech verdi pasını. Jacobs açtı ortayı Osimhen'e doğru. Paulista orada kafa vuruşuyla engelledi. Paulista offside. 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 Bauman. Paulista. Paulista Osimhen'e bayağı güzel bir çalım attı derken Berkan kaptı topu. Osimhen penaltı.
Galatasaray penaltı kazanıyor. Evet, Emirhan çok sinirlendi. Sarı kart gördü. İzliyoruz. Bence de penaltıydı. Osimhen ters köşe. Galatasaray 3-1 önde.
Galatasaray'ın golü 5 numara Victor Osimhen.
Rafa Silva. Joao Mario topu sürüyor. Mario kaptırdı. Barış Alper. Ziye. Emirhan kaptı topu. Joao Mario kötü bir tercih yaptı orada. Osimhen. Barış Alper. Ayağından açtı topu. Bauman. İlk yarı bitti. Evet, Immobile'yi çıkartalım. Semih'i alalım. Mario'yu zorlamayalım daha çok. Chamberlain gelsin. Şimdilik böyle devam edelim.
Beşiktaş'ta iki oyuncu değişikliği.
Buradan dönmesi zor ama imkansız değil.
Giren oyuncu 12 numara Ciro Immobile ve 18 numara Joao Mario.
Ziye. Berkan Kutlu.
Oyuna giren oyuncu 9 numara ve 15 numara Alex Oxlade-Chamberlain.
Pas hatası, Rashica girdi araya. Chamberlain. Açtı ayağından topu. Osimhen. Galatasaray'ın gol silahı bugün attı Beşiktaş'a da golünü. 2 gol attı. Quenda. Chamberlain. Top kaybı geldi. Ziye. Ziye eksiltti adamı orada. Osimhen'e verdi. Chamberlain girdi araya. Emirhan'da kaldı. Rafa Silva. Rafa. Rashica'ya oynadı. Rashica çok etkisiz bugün ya. Yunus Akgün. Osimhen. Osimhen Ziye'ye verdi pasını. Emirhan. Rashica. Rafa Silva topu sürüyor şu anda. Rafa verdi pasını Semih'e doğru ama Semih'in gerisine düştü top. Yunus Akgün. Paulista. Quenda. Quenda başarılı bir müdahale geldi Quenda'ya. Evet, ikinci yarı bayağı kötü başladık maça. Yunus Akgün. Ziye. Ziye'nin şutu Emirhan'dan sekti. Hayır, sekmedi. Ziye vurmuş. Emirhan. Sessegnon. Sessegnon'dan pas hatası. Osimhen.
Galatasaray 4-1'e kalıyor. Sessegnon'un inanılmaz hatası sonrası
Galatasaray'ın golü 45 numara Victor Osimhen.
4-1. Rafa Silva. Rashica. Yok, Rashica'yı çıkartacağım yoksa küfür edeceğim. Osimhen. Evet, faulü verdi hakem. Orada Joao Mario'ya atılan tekmeyi görmüyor. Ona çalmıyor. Buna faul. O da iyi. Güzelmiş yani. Offside. Chamberlain'den yine pas hatası. Yeter artık. Bauman çeldi topu.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 6 numara Davinson Sanchez. Oyuna giren oyuncu 25 numara Nelson.
Bauman ikinci hamlede aldı topu. Verdi pasını. Can'a, Can, Muçi, Chamberlain, Roger Fernandez. Semih'e doğru. Muçi, Svensson. Kaptırdı. Sara. Paulista aldı topu. Verdik. Ayaklarına verdik. Lanet olsun. Yine pas hataları bizi batırıyor ama devre arasında bayağı bir değişim olacak. Nelson'un eline çarptı top. Roger'dan kötü bir şut geliyor. Evet, moraller bozuk. 4-1. Emirhan'ın eline çarptı top. Avantaja bıraktı hakem. Osimhen. Sessegnon. Emirhan. Bu arada Uduokhai yorgun arkadaşlar. Emirhan'ı o yüzden oynattım. Roger. Yok, ikinci yarı çok kötü oynadık.
Ama Galatasaray'ın bir kırmızısında hakem atladı yani. Hani Ziyech, Bauman, Muçi, Gedson. Çok kötü bir pas. Evet, rezalet bir oyunla Galatasaray'a 4-1 kaybediyoruz. Yani gerek yok zaten maçın adamına bakmaya. Ligdeki durumumuza bakalım. Bir röportaj verelim.
Have you got time for a few questions? Thank you, that's
Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Evet, Fenerbahçe 14 maçta 40 puanla lider. Galatasaray maç fazlasıyla 15 puanla 39 puanla ikinci. Biz 14 maçta maç eksiğiyle Galatasaray'a göre 34 puanla üçüncüyüz. Yani yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçımız Gaziantep'le. O maça bakacağız artık. Onun dışında bölüm bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.